Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece. Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle. Tatlıdır şeker
Oksijen tüpümüz bitmiş. Hemen değiştirmeliyim.
doğar şu kalbime, benzemez.
Define şarjı full.
Bilmecem, haydi sizce ne?
Malzemelerimiz tam. Yıkan yıkan, köpük köpük, yıkan yıkan, köpük köpük.
Belki çok uzakta açan, güz gelince solan, en güzel kokan çiçek.
Nasılsın, iyi misin? Çok canın acıyor mu? Ah başım, kafamı cama çarptım. Keşke kemerimi taksaydım. Hemen ambulans çağırıyorum. Geçmiş olsun. Alo Minik 112, size nasıl yardımcı olabilirim? Biz kaza yaptık. Sakin olun, sakin olun. Kaza nerede oldu?
Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece.
Tamam, size en yakın ambulans görevlendirdim.
Aynı anda çok yüce, can verir her açan güle.
112 Merkez 42 50. Kocaeli 42 50 dinlemede. Vaka çıkışı trafik kazası. Anlaşıldı, tamam. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar trafik kazası hızlı olalım. Kocaeli 42 50 çıkış yapıldı.
Anlaşıldı. Başüstüne Çocuk Trafik Eğitim Parkı için trafik kazası bir yaralı. Tamam.
Ambulansa yol verin, sola çekilin. Hazır şehri boşaltın. 42 50 olay yerindeyiz.
Anlaşıldı. 14.30.
Kapı travması var boynunda. Bunu sabitlememiz gerekiyor. İyi misiniz? Tamam. Şimdi takabilirsin. Hadi hep birlikte taşıyalım. Acıdı mı Kayra'cığım? Buran acıyor mu? Buran acıyor mu? Buran acıyor mu? Buran acıyor mu? Ayakların acıyor mu? Hayır. Bakalım. Gözlerin izokorik.
Hastaneye varış saatiniz 15.05.
Ambulansın numarası 112'dir.
Çağrıların %95'i asılsız ihbardır.
112'yi gereksiz yere aramamalıyız.
İnsan hayatı için dakikalar hatta saniyeler çok önemlidir.
Sağlıkta şiddete hayır. Ambulansa yol verin, hayat kurtarın. Emniyet kemerimizi takmalıyız. Gelen 112 ekibine yardımcı olmalıyız. Ambulansa fermuar sistemiyle yol vermeliyiz. Ambulansa yol verin, hayat kurtarın.
Bilmecem, haydi sizce ne? Bizce çok yüceyse melek, sımsıcaksa güneş, balla kaplı bir petek. Belki çok uzakta açan, güz gelince solan, en güzel kokan çiçek. Melek değil, kanatları yok uçmuyor. Güneş değil, sıcak ama o yakmıyor. Çiçek değil, çiçek gibi o solmuyor. Değil, değil, değilse bilmecem nedir?